Klasik gitar ve müzik nazariyatı öğrenir. Örter, 1970 yılında ilk orkestrasını kurarak profesyonel olarak çalışmaya başlar. Bir yandan Batı müziğiyle uğraşır, Türk musikisi dersleri alır. Müziği bütün alanlarıyla tanıma isteği onu Türk halk müziğine yöneltir. 1974'te halk ozanı Şemsi Yastıman'la tanışır ve Yastıman'dan bağlama dersleri alır. Daha sonra özel bağlama dersleri alır. Daha sonra özel bir bursla Boston Berklee Müzik Akademisi'ne girer ve üstün başarıyla 2 yılda bitirir. Ardından Profesör Gordon Delamond'un tavsiyesiyle Belçika Kraliyet Müzik Akademisi'nde Türk müziği üzerine master ve doktora yapar. Daha sonra tezlerini Anadolu Ezgilerinden Uygulamalar adında bir albüm hazırlayarak dinleyiciye sunar. Bu albüm klasik gitar için ülkemizde yapılan ilk çalışma sayılır. Yaptığı 3000'in üzerinde bestesiyle uluslararası gitar kataloglarına giren sanatçı, 200'den fazla belgesel müziğine de imza atar. 1993-1997 yılları arasında TRT 2'de Müzik ve Biz, 1997 ve 2000 yılları arasında STV'de Geceyi Örten Müzik adlı programları hazırlayarak sunan Hasan Cihat Örter'in albümleri tüm New Age tarzındaki bestelerinden oluşan albümü, Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Bill Clinton'ın en çok dinlediği albümler arasına girer. Ayrıca Madonna ve BBC program yapımcılarından John Wayne'i Örter'in albümlerine büyük ilgi gösterir. Wayne birçok programında sanatçının eserlerine yer verir.